Safiye Hanım. Bak bana makarnayı başıma yıktın. Gördün mü? Koca da bir satır aldım.
Parasını alırım.
Ondan sonracıma soğan doğramacıma bak sen de bir daha bunlarla kes. Bak soğan mağan pek güzel kıyıyor. Ondan sonracıma bak böyle kesersin bak bundan böyle böyle. Böyle hiç yorulmadan tıkır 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 tıkır. Tıkır tıkır kesersin. Duyuyor musun? Ah. Yoksa bana sen doğru kesemiyorsun, edemiyorsun. Benden kavganı edin deme. Ayrıca hastane olayını da unutmadım. Pazartesi günü ayrıca görüşeceğiz.
Anne.
Şekerim, dayak yesem de görüşeceğiz, dayak yemesem de canım. Anladın mı yani? Ben böyle diyorsun yani, bu kadar diyorsun. Bak gördün mü makarnalar da ne güzel kesiliyor şansından. Vallahi kıyır kıyır da kesiliyor ha. Makarna. Çek oğlum şuraları da kestim yerleri de göster anneannene.
Tamam.
Hadi ben seni öpüyorum. Tamam mı? Görüşürüz pazartesiye diyorsun.
Hadi görüşürüz.
Çek şunları çek. Tamam yolla.